Kimya endüstrisinin gelişimine katkı sağlayan kuruluşlardan üçü hakkında bilgi verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen hangi kimya kuruluşundan bahsedilmemiştir? İlkini okuduğumuzda başta güvenlik güçlerinin ve savunma sanayisinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere birçok alanda ürün geliştirmektedir. Bu kurum parmak izinin belirlenmesinde kullanılan tozları üretmekte, bunun yanında ilaç, kömür, enerji gibi pek çok alanda çalışmalar yapmaktadır. Baktığımızda buna B şıkkı TÜBİTAK MAM olarak söyleyebiliriz. Yani TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Kimyasal Teknoloji Enstitüsü olarak geçmekte. Yani B şıkkımız birinci ifadede söylenen yerdir. İki. Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerinin savunma sanayisine dayalı çeşitli ihtiyaçlarını azami yerli katkı ile düşük maliyetli ve kaliteli ürünlerle karşılayan kurumdur. on beşinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu dönemine kadar inilebilen tarihi bir geçmişe sahiptir. Bu da M K A yani Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu olarak geçmektedir. D şıkkını eleyebiliriz. Yukarıda vardır. üç. Ülkemizde bora dayalı ekonomik katkıyı arttırmak amacıyla ulusal ve uluslararası alanda katma değeri yüksek bor ürün ve teknolojileri geliştirmeye ve bunların kullanım alanlarını yaygınlaştırmaya çalışan kurumdur. Bu da Boren A şıkkında geçerlidir. Yani Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü olarak cevabımız C olacaktır. TÜPRAŞ yukarıda belirtilmemiştir.